Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere doğru bir lavabo dolabı, doğru bir lavabo nasıl seçilir bunları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, lavabo önerisinde size ilk olarak etajerli lavaboları göstermek istiyorum. Nedir etajerli olarak isimlendirdiğimiz lavabolar? Mobilyanın üst kısmının tamamen seramik bir lavaboyla kapatıldığı lavabolara biz etajerli lavabolar diyoruz. Şu kısımları biliyorsunuz zaten, etajer olarak isimlendirdiğimiz için ismini buradan alıyor. Benim size şu anda anlatacağım ürün bir metrelik bir ünite. Bu ünitede tabii iç kısmı bir metre olduğu için şuradaki kullanım çukuru oldukça rahat, büyük. Şu kısımlarda da yine etajer kısmını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu kullanımları size göstermek istiyorum. Şimdi size ürünün kullanımını göstermek amaçlı oldukça fazla malzemeleri dizmek istedim. Burada alt kısmı oldukça da geniş olan bir ayna, mobil bir ayna bu. L E D'le, pille çalışıyor bu ayna. Şöyle istediğiniz şekilde bunu oynatabilirsiniz. Monte bir ayna değil. Şöyle de dekoratif objemizi yerleştirerek kullanımımızı, tezgah üzerindeki alanın genişliğini ve el yıkamanın şöyle rahatlığını göstermek istiyorum. Etajerli lavaboları size oldukça fazla öneriyorum. Eğer siz benim için etajer kullanımı en çok kullanacağım alan diyorsanız etajerli lavaboları seçmekte fayda var. Bir diğer önemli detay seramik lavabonun kalitesidir arkadaşlar. Benim size şu anda anlatmış olduğum ürün Vitra'nın Metropol serisi ve Vitra'nın hem klozette hem lavaboda kullanmış olduğu bu sır oldukça kaliteli ve e, alabileceğiniz en güzel lavabolardan diyebilirim. Burada doğal kaplama bir çekmece var. Bu çekmeceyi de basaç şeklinde çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle. Lavabo modeliniz ne olursa olsun kullanacağınız ayna L E D bantlı yuvarlak ayna diyebilirim. Çünkü gerçekten çok güzel bir efekt katıyor. Ve bir diğer konu, eğer ki yeriniz var ise, genişliğiniz müsait ise şuradaki derinliği en fazla olan lavaboyu satın almaya gayret edin. Çünkü suyun şöyle dışarı akma olasılığı dar lavabolarda biraz daha fazladır. Sır kalitesi dediğim gibi çok önemli ve lavabonuzun formu sıçratması adına, suyun dışarı akması adına çok önemli. Lavabolarınızı seçerken bunlara dikkat ederseniz pişman olmazsınız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız.